Merhaba arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden bir konuşma yapmak için tekrar kayıt alıyorum. Videoda arkadan biraz ses gelmiş. Şu anda da geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Videonun da bayağı bir kısmını... Ya kısar mısın şunu? Videonun da bayağı bir kısmını editledim. Normal boyutu 40 dakika videonun. Siz büyük ihtimalle bir 15 dakika falan izleyeceksiniz. Sadece önemli olan kısımları göstermeye çalışacağım. Neyse. İyi seyirler. Hoşçakalın. YouTube Türkiye'nin ne izlemek istediğini bilen seyirciye hoş geldiniz. Ben genç ve amatör YouTuber'ınız Elif Safa. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival yapacağız ancak şu anda zombi apokalips modundayız. <laughs> Zombi apokalips modundayız. Yani gece olunca ağzımıza tokadı basacaklar. Şamarı yiyeceğiz, oturacağız. Neyse, akşam olmadan biraz kasılabiliriz inşallah. Ya bu nasıl ağaç? Normal ağaç. Normalmiş bu. Dur, bu olmadı. Bununla uğraşılmaz. Dur, bir tane daha alalım. Bu modda böyle ağaçları tek tek kırmakla uğraşılmaz. Bu normal ağaç. Ladenleri boş veriyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Koş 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 koş. Lan nasıl hasar yedim? Azıcık bir yerden düştüm. Ha. Şu ağaçlara ihtiyacımız var bizim. Bu ağaçlar asıl odun kaynağı bizim için. Onu tek tek kırmakla uğraşamayız. O nedenle bunu. Bunlar ne Allah'ınızı seviyorsa söyleyin. Çok saçma şeyler var ya. Kır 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 kır. Evet, yıkılıyor. Lan kafama düşüyordu ağaç. Heh. Bakın 12 tane odun. Tek seferde. Mis. Bu ne? Modda hiç bilmediğim şeyler var. Of Allah'ım ne kadar yavaş. Hemen şuradan 3 tane aldık. Hemen geri döneceğiz. Şu şeyi yapmak istiyorum. Bir dakika. Tahta kalkan yapabiliyoruz. Yapalım. İhtiyaç olur. Şuradan hemen bir balta.
Dur şuradan 3 tane daha toplayayım, bir tane de kazma yapayım. Yatak yapmak, malzeme bulmamız lazım. Çünkü akşam eğer tahta bir evde kalmaya çalışırsak evimizi yerle bir eder bu ayılar. Ha, taşta da güvende olacağımızın bir garantisi yok ama taş bir nebze daha şey. Çünkü kazması olmayan zombiler taş evleri yıkamıyor. Tahtaları dövebiliyorlar ama. Şu burada yürüdüğüm zaman çıkan sesi hiç sevmiyorum ya. Ben de fırın aldık değil mi? Almışız. Tamam, iyi. Çok iyi. Bu arada şu anda shader kullanıyorum. Görünüşten memnun değilseniz belirtin. Kapatırım shader'ı. Açıkçası benim gözümü alıyor. Evet. Burada koyuna mesela şöyle koyun yok mu başka? Ha, var. Diyelim geldik şu koyuna bir tane vurduk. Şu ay manyaklara bak, manyaklara. Aman. Görüyorsunuz ya. Delleniyorlar, fıttırıyorlar. Sen bizim ağaya artistlik mi yaptın diye dövüyorlar bizi. Bu da ya yakası çok fazla yemek var. Oo. Oo. İnekler. İnekler durun. Durun inekler. Manyaklar. Aa! Ciddi misin? Sen ciddi olamazsın ya. İnek tarafından dayak yedik.
Ui! Nossa Senhora!
Unuttum. Normal Minecraft'a gitti aklım ya. Geldiler dövdüler bizi inekler ya. Ya inek tarafından dayak yedik ya. Görünüz oğlum siz. Allah. <gasps> Zombilere hiç bulaşmadan geçiyoruz yanından aylaklar. Gördünüz ya, bunlar bizi dövdü az önce. Ama intikam soğuk yenen bir yemektir ama yine de intikamımızı almayalım şimdi. Zombiler geliyor. Siz beni nasıl attınız buradan aşağıya? Ayılar ya. Manyak hayvanlar ya. Şuna bak ya. Ben buradakiler var sanıyordum. Arkamdan bir tane sürü geldi. Bakın uzak durun.
Dur. Blok kırılma sesimi duydum. Manyak zombiler ya. İki tane zombi sıkıntı değil. Sonuçta kaçabiliyoruz ama fazlası zarar. Kritik atabilirsek tek atarız. Tek atarsak bunlar bize dalmaz. Gece oluyor lan. Şu iki manyağı görüyor musunuz? Nereden beri de beni takip ediyor. İstersen 500 blok uzaklaşayım. Bunlar yine beni takip edecek. Şurada çok güzel bence şey kasılır ya. Bir şeyler kazabiliriz şurada. Aşağıda düşmek istemiyorum çünkü kanama oluyor. Ah. Bir blok yukarıdan şey yapsaydık keşke. Bakın kanamamız oldu ve bu bizim acıkmamızı hızlandıracak şimdi. Daha hızlı acıkacağız. Çünkü kanamamız var. En azından yatak yapmak malzememiz var. Aha ben de bundan bahsediyorum. Manyağı görüyor musun manyağı? Hay Allah, gece oluyor. Şimdi hayatta kalabilmek için yukarıya çıkmamız lazım. Uyumamız sabah olması lazım. Aşağı inmemiz lazım bir de üstüne üstlük. Mesela şu tavuğa tek atamadım ya, tavuk bile bana dalacak. O nedenle zor bir mod. Bakın aşağı toplanmışlar bile 4 kişi 5 kişi. Daha büyük ihtimalle uzaklarda doğdular. Geliyorlar buraya doğru. Aha bakın ta nereden geliyor ayı. Yatağımı aldım. Şimdi. Buradan direkt aşağı gitmeliyiz ve yıkmaya başlamışlar bile. Hadi yıkıl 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 yıkıl. Bir tane vurunca bundan bazıları kafalar karışıyor herhalde. Yanlış yönüne doğru falan gitmeye çalışıyorlar.
Lan manyağı görüyor musunuz sağda? Hadi çocuk adam yıkıl. Geliyorlar, yıkıl. Odamıza kaptık. Dur dur. Buradan biraz uzaklaşalım çünkü bizi kıstırmaya başladılar. Her taraftan kıpıslatıyorlar. Buraya inmek iyi olurdu da arkamızda bu kadar fazla varken pek mantıklı bir fikir. <gasps> Manyak, defol git. Manyaklara bak. Deliler ya. Hey. Hey. Buradan acilen biraz uzaklaşmamız lazım. Evet işte. Diğer zombiler nerede? Yakınlarda zombi yok değil mi? Çok iyi. Gayet iyi. Harika. Aşağıda bayağı bir et birikti. Bu aptallar tuzağa çektik. Orada su var. Sudan aşağı inebiliriz. Çok güzel. Şu anda gayet iyiyiz. Hemen şu yukarıdan bir tane zombi kafamıza atlayabilir yalnız. O yüzden biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Neden böyle riskli şeyler yapıyorum? Neden kırmıyorum ki? Gayet güzel sizin sayenizde. Zibilyon tane etim oldu. Demir bunlar değil mi lan? Aynen demir. Mükemmel.